Nako ipliklerinden herkese merhaba. Sevda Aksu Taner ben. Bugün sizlerle beraber Juliet kalitemize bu minik clutch çantayı yapacağız. Burslu bakın. İçinde astarladık. Onu da göstereceğiz. Böyle basit, herkesin yapabileceği çok da kolay bir şey. Çok da şık oldu aslında. Gayet de böyle Juliet'in özelliği kürk efekti olması, yumuşacık böyle. Baktığınız zaman işte gerçekten cilde de zarar vermiyor. Yani biz evet bugün çanta yaptık sizlere ama siz kullandığınız aksesuarlarda, atkılarda, hırkalarda da kullanabilirsiniz. Haydi başlayalım. Evet, Juliet ipliğimiz şu an ekranlarınızda. Premium kalite bir iplik. %88 yün, %12 de polyamid içeriğe sahip. Bakın kürk gibi, hatta etikette de biz belirtmiştik yumuşacık kürk etkisi diye. Gerçekten yumuşacık ve kesinlikle cilde bir şeyi yok, yani zarar vermiyor. Böyle bir kaşındırma vesaire bir etkisi asla yok. Bunun garantisini %100 verebiliyorum. Rengini ben biraz böyle vişne çürüğü, biraz böyle pembemtırak bir bordo seçtim diyelim. Renk kodlarını açıklamalarda yazacağız. Hadi gelin etiket metrajlarına bakalım. Dediğim gibi %88 yün, %12 de polyamid içeriğe sahip. 100 gramı 95 metreye tekabül ediyor. 7-8 numara tığ önermişiz. 8-10 numarada şiş önermişiz. Biraz böyle kalın, dokulu bir iplik baktığımız zaman. Malzemelere gelince çantamızı yapmak için 20 santimlik bir burs kullandık biz. Şunu şöyle alayım ipliğimizi. 20 santim genişliğinde bir burs kullandık. Bakın şuradan şuraya ölçtüğüm zaman daha büyük burslar da kullanabilirsiniz. 4 milimlik misinalı şiş kullanıyorum. Her zaman diyorum masada ötmesin diye. Yün iğnem var. Metal iğnem var. İlmek ayraçlarım var. Ve ihtiyacım olursa da dikiş ipliğim var. Makası tabii ki hep söylüyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi ben size çantada küçük bir parça göstereceğim. Sonra dikim aşamasında devam edeceğim. Şimdi çantayı haroşa olarak örüyorum. Ben şimdi size ipliği de açayım, bu şekilde görün. Şuraya da koyayım. Bakın dokusuna gayet güzel dokulu bir iplik. Haydi böyle ufak bir parça haroşa tekniğini görelim.
Hemen bir düğüm atıp şöyle göz kararı birkaç tane ilmek atacağım. Normalde kalın numara şiş öneriyoruz bu ipliğimiz için. Ama çantada biraz daha böyle sıkı sıkı olsun diye ben 4,5 milimlik şiş kullanıyorum. Şimdi ikinci ilmeği attım. Böyle göz kararı size göstermelik için birkaç ilmek atıyorum. Haroşa nasıl ördüğümü. Haroşa bir örgü tekniğidir. Bazı kişilerden duyuyorum. Ters örgüye haroşa diyorlar. Ters örgü haroşa değildir. Örgünün ön ve arka yüzünde ne şekilde örerseniz ona haroşa deniyor. Ön yüzünde düz örerseniz, arka yüzünde de düz örerseniz bu haroşa ya da örgünün ön yüzünde ters, arka yüzünde de ters örerseniz bu yine haroşa oluyor. Evet. Her zamanki gibi fazlalık ipi <laughs> kesiyorum. Evet, şöyle ortalama ilmeklerimi attım. Her zaman örgüde ben ilk ilmeği ilk sırada boş olarak alıp düz olarak örüyorum. Düz örgü olarak örüyorum. Çantanın orijinalinde 53 ilmek atıyoruz. 4 milim şişle 53 ilmek atıyoruz. Gösterdiğim parçada tamamen göz kararı, hatta saymadım bile. Örgümü döndürdüm. Yine ilk ilmeği boş aldım. Ve tekrar düz örgü olarak devam ediyoruz. Biz aslında 53 ilmek atıp dikdörtgen bir parça öreceğiz. Çantanın orijinalinde. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ben şimdi size biraz büyük olan parçada kapatma da işlemini göstereceğim. Evet, ben biraz büyüttüm bakın. Haroşa örgümüz de bu şekilde gözüküyor bakın. Şimdi kapatma işlemini göstereceğim. Yine örgümün önündeyim. İki ilmeği bakın bazen görmek zor olabilir dokulu bir ipliğimiz olduğu için. İki ilmeği birlikte alarak tek ilmeğe düşürüyorum, yani kesiyorum. Sağ şişimde kalan ilmeği sol şişime aktarıyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte alarak, örerek hatta diyelim, kesiyorum. Tekrar sağ şişimdekini sol şişime aktarıyorum. İkisini birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Bu şekilde kapatma işlemini yapıyoruz. Evet, son iki ilmeğim kaldı. Bir tanesini ördüm. Diğerini de geçirdim. Şimdi onu da birlikte örüyorum. Ve bir kere daha düz olarak örüyorum. Aslında düğüm atmış oluyorum. Şimdi şu şişimi şöyle kenara alayım. Uzun parça yaptığımız zaman ipliğimizi biraz uzun keseceğiz biz de. Şöyle kestim. Bakın şu şekilde bir görüntümüz var haroşada. Şimdi siz çanta için yapacağınız şey 53 ilmek atıyorsunuz ve 29 sıra örüyorsunuz. 53 ilmek, hemen notlarıma bakıyorum, <laughs> kopyamı çekiyorum. 53 ilmek en olarak 47 santime, boy olarak da 25 santime geliyor. Bunu nasıl anlayacaksınız? Şimdi çantayı böyle düz örüp kullanmayacağız. Kısa tarafını çevirip bu şekilde yapacağız aslına bakarsanız. Birazdan örmüş olduğum parçada göreceksiniz. Şimdi aslında daha mantıklı olarak kağıtta gösterelim. Şurası 53 ilmek olacak.
Ve 29 sıra. Hadi gelin ilmeklerin benim bursuma göre kaç santim olduğuna bakalım. Yine kopyamı çekiyorum, unutuyorum artık. 53 ilmek bende 4 milim şişle 47 santime geldi. 29 sıra ördüğümde ise 25 santime denk geldi. Şimdi bu şekilde ördüğümüz zaman çeviriyoruz ve bursumu alıyorum. Bakıyorum, bakın tam oturmuş oldu. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu böyle katlıyoruz. Örgü parçamızdan bahsediyorum. Getiriyoruz ve iki açık kenarını dikiyoruz. Dikme işlemini de normal istediğimiz şekilde yapıyoruz. Hatta şu an dikilmişini getiriyorum. Bakın burada kağıdı alalım. Dikilmiş parçamı getirdim. İki yanını diktim bakın. Şöyle bir görüntümüz var. Bunu da baktığımız zaman bursumu açıyorum. İçine tam oturuyor. Bakın. Tabii ki bunda biraz oynamalar yapacağız. O aşamaya gelene kadar biraz bekliyorum şimdi, göstereceğim size. Çünkü bir yapmamız gereken bir şey daha var. Şimdi iki yanına diktik. Ama tabanında da bir şey yapmak istiyoruz. Şimdi onu da nasıl yapacağız? Ben uzun bırakmıştım bitirirken, ipliğimi dikerken. Hemen yün iğneme geçiriyorum. Ve bir taban oluşturacağız. Aslında neden ipliğimi iğnemden çıkardığım <laughs> hakkında hiçbir fikrim yok. Geçirdim. Şimdi bir taban oluşturacağız burada. Bunu da nasıl yapıyoruz? Aldım, şu şekilde çevirdim ve döndürdüm. Bakın şöyle bir üçgen oluşturdum. Şöyle hemen kaç santimlik bir üçgen bırakacağımı solundan bence 7 santim genişliği olan bir yerden üçgen bırakmam yeterli olacak. Hemen ipliğimi şuraya doğru 7 santimin oraya doğru getirdim. Şöyle. Tekrar bakalım. Evet. Sonra iki kenarı tutuyorum. Bakıyorum bir yanlışlık olmasın. Şöyle iki kenarı tutuyorum. Teyeller gibi dikiyorum aslına bakarsanız. Çok bir ekstra bir işlemi yok burada.
Bir kulak gibi bir görüntü elde ettik bakın. Sonra üçgeni tabana doğru çeviriyorum. Sonra üçgeni şu şekilde tabana birleştiriyorum. Havada kalmaması için. Şöyle bu taraftan da son ilmeğimi alayım ve düğümümü atacağım. İlmeği kaçırdım. Şöyle. Ve kesiyorum. Şimdi aynı işlemi bu tarafa yapmıştık. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi tutuyorum. Hatta öncesinde bir iplik ayarlayayım kendime. Çünkü orada ipliği kesmiştim. Şimdi bakıyorum. Bunu da aldım, çevirdim. Getiriyorum. Sadece bakın, örgü esnek bir kumaş ve yamulabilir. Sadece ona dikkat etmek istiyorum. Yani eşit olmasına, yerlerinin eşit olmasına çalışıyorum açıkçası. Bakın uçlarına şöyle. Hemen 7 santim mesafe nerede? Evet, burada. Şuraya ipliğimi bağlayacağım. Ve bir düğüm atacağım. Sonra bakıyorum tekrar. Çünkü burslu çantalarda biraz böyle tabanda böyle hafif oynamalar olabiliyor. Ona engel olmaya çalışıyorum aslında. Teller gibi dikişimi yapıyorum. Şöyle bakın. Sonra üçgeni içeri doğru, tabana doğru çevirip tekrar birleştiriyorum.
Evet, Juliet çok hata kapatan bir iplik. Dokulu olduğu için kötü dikiş yapsanız bile kesinlikle sorun olmayacaktır. Kötü dikişten kastım sağlam dikiş anlamında değil. Görüntüsü kötü olsa bile fazla hatayı belli etmeyen bir iplik. O yüzden rahat olabilirsiniz. Bu arada biz çanta yaptık ama Juliet gerçekten her türlü üründe kullanılabilecek kalitede bir iplik. Atkısı, yani çok güzel bir hırka yaptık, yelekler yaptık. Yani o yüzden her kalitenizde, her ürününüzde kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada düğümü atıyorum. Bir tane daha atayım, sağlam olsun. Ve ipliğimi kesiyorum. Hadi bakalım nasıl bir görüntümüz var. Bakın, bir çanta yaptık aslında. Şimdi normalde bursu şöyle koyduğumuz zaman, tabii koyacağız, bunu göstereceğim size. Bakalım, şu an emanet bir şekilde gösteriyorum nasıl duracağını ayarlayacağız. Şöyle hafif yumuşak, böyle bol bol duruyor. Tuhafiyelerde şöyle bir malzeme var. Buna çanta beslemesi diyorlar. Adı biraz böyle değişik. Beslemeden kasıtları herhalde yani sağlamlaştırmak anlamında. Şimdi bu malzeme yapışkanlı bir malzeme. Çantanın içine astar olarak kullanılıyor ve çok güzel bir şekilde, özellikle biz Juliet'le başka bir çanta daha yapmıştık. Çok güzel yapışıyor. Şimdi arka tarafındayım. Ben bu beslemeyi, yani bu astarı diyeyim aslında, bu çantaya şöyle yapıştıracağım. Şöyle bakıyorum ölçüme, tabanımı da ayarlıyorum. Bu. Tamam. Burada biraz pratiklik gerekiyor. Hatta şöyle mi yapsak acaba? Tam ölçüsünde keselim. Şöyle, burasını da yamuk kesmişler. Ben onu bir düzelteyim bu arada. Yamuk kesilen yeri düzgün bir şekilde keseyim.
Umarım düzgün kesmişimdir. Evet, bir tık daha iyi oldu. Şimdi çantanın eninin boyutunda şöyle fazlalık parçayı kesiyorum ki işim rahat olsun. Evet, kestim. Şimdi yine arkasındayım. Fazlalık iplerimi de alalım şuradan. Şimdi yapışkanını açıyorum. Şöyle biraz heyecanlı. Size de göstermek için şöyle biraz <laughs> şöyle alalım. Altına yapışmasın. Şöyle çantayı şöyle yapıştırdım. Alttaki jelatini tutarak, çekerek çantayı tekrar devam ettiriyorum. Şu kadar yeterli. Sonra tabanı düzeltiyorum bakın. Şunu şöyle bir kaldırıyorum. Orada bir kesim işlemi yapacağım. Sonra tekrar döndürüyorum. Ve ayarlayarak şöyle elimi de tutuyorum. Şöyle tabanı oturtup bu tarafa çantayı çeviriyorum. Biraz böyle dediğim gibi elinizi yorabilir ama sonucu güzel oluyor. Şöyle sabitleyeyim. Evet, yapıştırdık. Şimdi bütün fazlalıklarımı keseceğim bu arada. Şöyle de düzeltmeye çalışıyorum. Dediğim gibi örgü esnek bir parça. İyice yapıştırmaya çalışıyorum. Şimdi fazlalıklarımı kesiyorum. Biraz tabii yapışkanlı olduğu için bizi zorlayabilir.
Orayı kestik. Şimdi şurada da şöyle bir şey yapacağım. Nasıl göstereceğimi bilemedim size. Tabanı şöyle yapayım. Şunu da yukarı kaldırıyorum. Tabanı tutuyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bakın. Şöyle. Korkmayın. Açılmıyor. Gerçekten açılmıyor yani. <laughs> Çok da güzel yapışıyor. Tekrar şuradan bir kesim işlemi sağlıyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bunu da şuraya yapıştırıyorum. Bayağı pratik bir şekilde bence çanta astarladık. Şöyle düzeltmek istiyorum sağlam olsun diye, yapışsın diye. Şurada bir fazlalıklarım var. Onlar beni rahatsız ediyor. Onları da kesiyorum. Şurada da ipliğim var. Onu da içine tıkıştırayım. Evet. Hazır mısınız çantayı döndürmeye? Heyecanlandım. İnşallah güzel <laughs> olmuştur. Şöyle çevirdim. İnşallah güzel bir şekilde oturtabilmişimdir diye düşünüyorum. Bence başarılı oldum. <laughs> Şöyle içten de düzeltiyorum. Evet, bence başarılı oldum. Bu çok güzel, pratik bir ürün aslında. Böyle eski çantalarınızın içine de kullanabilirsiniz bence. Güzel, pratik bir şey. Şimdi gelelim zor kısma. Çanta dikerken en zor şey burs dikmektir. Şimdi astarda olduğu için biraz böyle örgü esnekliğini kaybetti. O yüzden biraz böyle elimizin pratikliği gerekecek bize. Yapmamız gereken tek şey şuradaki bursun dikiş klips yerlerini diktiğimiz yere sabitlemek ve sonra dikmek. Bunun için şöyle çantanın içine koyuyorum ve biraz aslında şöyle katlıyorum. Şurada dikiş yerini buluyorum ve oraya bir işaretleyici koyacağım. İlmek işaretleyicisi koyacağım.
Şurası benim bursun klipsine gelecek olan noktam. Aynı şekilde diğer taraftaki dikişim de öyle. Oraya da bir işaretleyici koyacağım. Evet, bu şekilde yerlerini ayarladıktan sonra dikim işlemine başlayacağım. Şimdi bu böyle olacak. Bu da böyle olacak. Evet, şimdi dikişlerin olduğu yerde, bursun olduğu yerde bakıyorum. Şuraya hemen kumaş ipliğimi esneterek şuradan büyükçene bir iğne ve iplikle, dikiş ipliğiyle bir sabitliyorum öncelikle. Sağlam bir şekilde sabitliyorum aslında burayı. Sonrasında içten dikiş yapacağız. Şöyle arkadan, önden gire gire bütün bursun çevresi boyunca, bu arada şeyden de geçiyor, yani hani teladan da diyeyim, astardan da geçiyor. Bunu bu şekilde bütün çevresi boyunca dikeceğiz bakın. Şöyle geleceğim, buraya kadar devam edeceğim. Sonra görüşürüz. Bu arada şöyle diktim. Bu arada astarda dikmek gerçekten kolay oldu. Yani hani sert olmadı ama önerim şu olabilir. Böyle uzun iğne kullanırsanız daha rahat olur. Tek dikkat ettiğim nokta bakın şuradaki dikiş yerleriyle bursun kapanma yerlerine eşit olması. Şimdi şu kadar bir bölüm bıraktım size. Sizin için, görmeniz için. Şimdi şöyle bir alttan, bir dıştan, bir içten diyelim, alttan demeyelim. Şöyle boydan boya diktim. İlk etapta dediğim gibi biraz zorluyor. Ama sonrasında problem yok. Şimdi çengelli iğnemi, ilmek ayracımı çıkarayım.
Şöyle tekrar şu boşluğu dikmeye çalışayım. Bu arada siz daha büyük bir burs kullanırsanız daha büyük bir çanta elde edersiniz. İlmek sayılarınızı da ona göre ayarlarsanız hiçbir problem olmaz. Biz tabii 20 santimlik bir burs kullandığımız için biraz küçük bir clutch, bir çanta oldu diyelim. Şimdi son düğümümü de atacağım. Şöyle biraz üste doğru çıkayım. Şuradan düğümümü atıyorum. Bakın ipimin rengi tamamen farklı. Ama hiç gözükmüyor. Yani ön tarafından belli olmuyor. O yüzden videonun başında da dediğim gibi çok kolay kusur gizleyen bir iplik. Bir kere daha düğümümü atayım. Ve ipliğimi keseyim. Şimdi gördüğünüz gibi diktik. Şöyle bakın taban bölümü. Hiç dikişler belli olmuyor. Astarı zaten yeteri kadar tok bir görüntü verdi. Şimdi kapatıyorum. Biraz küçük dediğim gibi ama siz tabii daha büyük yapabilirsiniz. Şöyle isterseniz askı takabilirsiniz. Böyle gayet kolay, herkesin yapabileceği. Sadece biraz böyle bursu takmak, işte astarı yapmak el oyalıyor olabilir. Herkesin yapabileceği, çok kullanışlı, çok da moda olan Juliet kalitemizde bu çantayı yaptık. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.